Merhaba arkadaşlar, ERTAN Hoca ile Sayılara Yolculuk 6. sınıf matematik dersiyle başlıyor. Üslü ifadelerle başlıyoruz arkadaşlar. Üslü ifadeler sayıların kendileriyle tekrarlı çarpımlarını kısaca göstermenin bir yoludur. 6 üzeri 2 ifadesi 2 tane 6 sayısının tekrarlı çarpıldığını gösterir. Yani 6 çarpı 6 eşittir 6 üssü 2 eşitliğini ve benzer şekilde 6 çarpı 6 çarpı 6 yani 3 tane 6 eşittir 6 üzeri 3. 4 tane olduğunda 6'ların çarpımı o zaman 6 üzeri 4 şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Bir üslü ifadede aşağıda yazılan sayıya taban. Bakın burada 4 üzeri 7 var. 4 sayısı tabandır. Yani çarptığımız sayıdır. Sağ üstte yazan sayıya da kuvvet veya üs diyoruz. Taban bir doğal sayı ve kuvvet sıfırdan farklı bir doğal sayı ise taban kendisiyle tekrarlı çarpılan sayıyı, kuvvet ise tabandaki sayının kaç defa, bakın burası önemli, kaç defa tekrarlı çarpılacağını gösterir. Mesela 5 üzeri 6 dediğimde 5 çarpılacak sayıdır. 6 ise o sayıdan kaç tane çarpılacağını gösterir bize. Yani 6 tane 5'in peş peşe yazılıp çarpılması demektir arkadaşlar. Şimdi verilen üslü ifadelerin okunuşlarını görelim. 3 üssü 2 yazılmış. Biz onu 3 üssü 2 şeklinde okuyabiliyoruz. 3'ün ikinci kuvveti diyebiliyoruz. Veya özel olarak 2 ikinci kuvvette 3'ün karesi diyoruz arkadaşlar. Yani ikinci kuvvet karedir. Aynı şekilde 4 üssü 3'e bakıyoruz. Birinci okunuş veya 4'ün üçüncü kuvvetidir. Evet. Ve üçüncü kuvvetin özel ismi de küptür arkadaşlar. 4'ün küpü diyoruz. Bundan sonraki daha büyük kuvvetlerde özel bir isim yoktur. Mesela dördüncü kuvvet 6'nın dördüncü kuvveti veya 6 üssü 4 diyoruz. 7 üzeri 7 üssü 6 veya 7'nin 6. kuvveti. 8 üssü 5 veya 8'in 5. kuvveti. İşte 3'ün 7. kuvveti veya 3 üssü 7 şeklinde söyleyebiliyoruz arkadaşlar.
Şimdi verilen üslü ifadelerin değerlerini bulalım. Mesela 4 üssü 3 demiş. Ne demek bu? 4 sayısını 1, 2, 3 kere yan yana çarpımı demektir. 4 ile 4'ü çarptım 16, 16'yı 4 ile çarptım 64 etti. 2 üssü 4'e bakıyorum. 4 tane 2, 1, 2, 3, 4. Yazıyorum, çarpıyorum. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. Şöyle küçük küçük yazalım. 8 kere 2 16. 5 üssü 3'e bakıyoruz. 3 tane 5 demektir. 1, 2 ve 3. 5. Çarpalım. 5 kere 5 25. 5 kere 25 125 eder arkadaşlar. 7 üssü 2 demek 2 tane 7'nin peş peşe çarpımıdır. 7 kere 7 49 ediyor arkadaşlar. Evet, şimdi ise sayılarımızın birinci kuvvetlerinin neye eşit olduğuna bakalım. 6 üssü 1 eşittir 6. Bakın 7 sayısı var. Yani bir tane 7 yazıyorum. 7. Yani 7 üssü 1 eşittir 7. 8 üssü 1 yani bir tane 8 yaz diyor ve sonuç 8. 12 üssü 1 o da 12'dir. Ne demişti burada? Tüm doğal sayıların birinci kuvveti kendisine eşitmiş. Evet, bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Önemli bir bilgi. Şimdi bir sayısının farklı kuvvetlerine bakalım. 1 üssü 4 ne demek? 4 tane 1'in yan yana çarpımı demek. Deneyelim bakalım. 1, 2, 3 ve 4. Çarptığımda 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1. Yani 1 üssü 4 1'e eşit. Peki 1 üssü 2 ne demek? 1 çarpı 1. O da 1. 1 üzeri 5 demek. O da 1. Niye? 5 tane 1'in peş peşe çarpımı. 10 tane 1'i çarpalım yan yana yine 1. 20 tane 1. Yani 1 üssü 20. O da 1. 1 üssü 100. O da 1. Ha, ne demiştik burada? Bir sayısının bütün kuvvetleri 1'e eşittir arkadaşlar. Şimdi ise 10 sayısının kuvvetlerine bakalım. 10 üssü 1 yani bir tane 10 yazdık. 10 üssü 2 kısaltıyorum. İşimi kolaylaştırmak istiyorum ama nedir o? 10 çarpı 10 da aslında. Peki ben bunu kestirmeden ne yazabilirim? 100.
Peki 100'ün 10'la bağlantısı ne? Bakın burada 2 tane 0 yaz. Neyin yanına? 1'in yanına 2 tane 0 yazdım. 10 üssü 3. 1'imi yazıyorum. 1'in yanına 3 tane 0 ilave ediyorum arkadaşlar. Aynı şekilde 10 üssü 4. 10 üssü 4 1'in yanına 4 tane 0. 2, 3 ve 4. Ne oldu? 10.000 etti arkadaşlar. 10 üssü 5. Bir sayısının yanına 5 tane 0. 2, 3, 4, 5. Yani 100.000. 10 üssü 6'ya bakıyoruz. 1'in yanına 6 tane 0. 2, 3, 4, 5, 6. Ne etti? 1 milyon etti arkadaşlar. Evet, şimdi ise farklı üslü ifadelerin değerlerini eşleştireceğiz. 6 üssü 3 neydi? 6 çarpı 6 çarpı 6 idi. Yani 6 kere 6 36. 36'nın 6 katı 216. Demek ki 6 üssü 3'ü 216 ile eşleştiriyoruz arkadaşlar. 20 üssü 1 neydi? Eşittir 20 idi. Ha, demek ki ikinci satırla eşleştiriyorum. 1 üssü 14. 1'in bütün kuvvetleri 1'e eşitti. Dolayısıyla 1 üssü 14'ü 1 ile eşleştiriyorum. 10 üssü 7 ne demekti? Bir sayısının yanına kuvvet kadar 0 yazılır. Yani 1'in yanına 7 tane 0 yazmak zorundayım. Bakıyorum burada 1'in yanına 7 sıfırın olduğu sayımız 10 milyon. Demek ki bu ikisi eşleşecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece birinci konumuzun özetini bitirmişiz. Bir sonraki özette görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, abone olmayı unutmayın.